Anlamanın ve anlatmanın nesnesidir demiştik nesnel anlam için. Onun dışında bir başka şey daha var. Anlam kelimesinin kavramsal alanını Türkçe olmayan bir içerikle dolduran şey. Anlamanın ve anlatmanın nesnesi olmayan şey, her şeyin öznesi gibi olan ve her şeyin ardında duran şey olarak mana. Bir anlam bilim denemesinde mana ile ilgili başlığı şöyle sıralamışız. Bu anlam her şeyin görünmeyen aslı ve ruhu iddiasıyla paralel bir anlam sahasına doğru ilerler ve böyle bir anlam dünyası kurar. Anlam dünyası terkibini burada mana alemine karşılık olarak kurdum. Yani bu da sırf aradaki o buğulu ve çok yüksekte duruyor gibi görünen anlamın, yani mana alemi dediğimizde o çok erişilemez büyüklükte ve her şeyin aslı gibi olan duran yerin o kadar da gerçek olmadığını Türkçe'de duyursun diye anlam dünyası ya da anlam sahası, anlam evreni denilebilir bir tercümeyi burada gerekli gördüm. Anlam kelimesinin sarih ve sınırlı ifadesinin ötesine erişerek ve öteyi de inşa ederek gelir. Bu mana kelimesinin asıl sakıncalı tarafı. Yani öteye erişiminin olduğu o buğulu ve biraz da büyülü etkisiyle, iddiasıyla karşılayabiliyor. Fakat ötenin de kendisi olduğunu maddeyi değersizleştirerek, tabii madde deyince mana gerçekten kendine yer açabiliyor hemen o zıtlık üzerinden. Bunu böyle yapmayarak şöyle dememiz lazım. Varlığı değersizleştirerek kendine, varlığı maddeden ibaret göstererek kendine manada yer açıyor. Bunu mana kelimesi ya maddeyle girdiği zıtlık üzerinden ya da kendi başına o yayılmacı tavrı nedeniyle gerçekleştirebiliyor. Somut değildir, maddi değildir yani. Şeye ya da herhangi bir şeye bağlı da değildir. Bu onun asıl gücü. Mana kelimesinin gücü, yani bu kavramın gücü bir şeye ya da herhangi bir şeye bağlı olmamasıdır.
Yani bu herhangi bir dile de bağlı olmaması anlamına gelir. <clears throat> Herhangi bir somut yapıya bağlı ise o bu kadar genişlemeye elverişli olmayacak bir sınır içinde bulunduğunu gösterir. Ya da bir şekilde onu o sınırın içine tekrar koymamıza imkan verir. Fakat mesela Arapçadaki mana kelimesi ise eğer üzerine konuştuğumuz, onun kelime köküne giderek aslında bu kadar da yüksek bir yayılma göstermeyecek ya da bu kadar yüksek bir iddiaya sahip olmayan bir kelime olduğu kolaylıkla görülür. Kelimenin Arapçalaşmış hali açıklamak, ortaya çıkartmak anlamlarına gelir. Yani dediğimiz kelime mana kelimesiyle aynı köktendir. Yani açıklaması anlamında. Fakat Arapça olmayan bir içerikle de gelir aynı zamanda kelime. Arapçaya da başka yerden gelmiştir. Her yere bir yerlerden gitmiştir. Ve bütün dünyada neredeyse aynı anda ortaya çıkmış, böyle bir yayılma göstermiş. Varlığın asli değerini, gerçek değerini karşılayan, onun kendisi olan, bütün var olan şeylerin kendisi sayesinde ya da kendisi için var olduğunu gösteren, buna kasteden bir etkiyle gelmiştir. Yani her şey manadır. Ya da manadan bu varlık dünyası bir manadan taşmadır gibi bir böyle cümleler görmedim bir yerde ama böyle bir iddiayla ortaya çıkmış. Mananın kelimesiyle birlikte ortaya çıktığı tarih ve coğrafyaya doğru, coğrafya doğuya ve batıya yayılmasına imkan tanımıştır. Lidyalıların madde olan ve hizmet olan şeyin karşılığı olarak icat ettiği para ile mana arasında iktisat zihniyeti doktoru Kenan Göçer'in dikkatine takılan bir ilişki var. Kenan Hoca, money, İngilizce'deki money, para kelimesiyle işte Azeri para birimi olan manatla manayı, işte buna menatı, buna oyunlarda, bilgisayar oyunlarında büyü gücü olarak sağ üst köşede mavi renkte duran ve sizin büyü yapmanıza imkan veren manayı da ekleyebiliriz. Bu kelimelerin her biri Her şeyin karşılığı olan şeyi söyler. Yani money, para anlamındaki mana, her şeyin maddi karşılığının ölçümü ya da temsilidir. Para her şeyin karşılığıdır. Her şeyin parasal bir değeri vardır. Ya da her şey bir değer, her şey bir değerdedir ve o değerin karşılığı parayla ölçülebilir. Para hepsinin karşılığıdır. Buradaki kelime money. Mana da aynı iddiayı daha da yüksek bir seviyeden söyler. Mana da bu var olan her şeyin hem var olmasının nedeni olarak hem de asıl karşılığı olarak kendisini ortaya koyar. Bu görünen dünyanın görünmeyen arka yüzü mana ile dopdoludur gibi bir iddia ile vardır. Yani hem para hem de mana, ikisi de var olan şeyin değerini kendisiyle ölçen ve asıl değerli olan şeyin kendisi olduğunu ortaya koyan ve aynı kelimeleri kullanarak gelen karşılıklardır. Fakat bu işte şeyin değerinin karşılığı olan money ile şeyin asli ve gerçek değeri olan mana aynı yerin farklı görünümleridir. Çok da farklı değildir aslında. Bu daha çok parası olmakla olmamak arasındaki fark gibidir. Parası olanın her şeyin karşılığı olarak money'i görmesi, parası olmayanın da paradan daha anlamlı ve daha gerçek karşılığı olarak manayı görmesi, Doğu ve Batı toplumları izlenerek görülebilir. Parayı tanıyorsanız onun tanıdıklığı üzerinden kavramanız kolay olacaktır. Manayı kavramanız. Manayı tanıyorsanız onun paraya indirgenmesi bir indirgeme olarak görüleceği için zaman alacaktır. Şeyi tanıyorsanız ikisinin de karşılık olmayacağını bilirsiniz. Bu kelime büyülü bir kelime. Mana kelimesi. Aynı zamanda buğulu da bir kelime. Anlam mana kelimesinin içeriğiyle de gelir. Yani büyük kısmı da biraz onunla doludur. Bize Arapçadan geçmiş olması ve Arapçadan geçmesinin gerekçesinin de Kur'an'ın Arapça olması, yani somut varlığının Arapça olması onun soyut anlamının mana olarak bize ulaşmasını sağlamak aracılığıyla mananın kendisine yer açtığı görülür. Fakat bu buralarda çok fazla yer etmemiştir. Yani bazı batıni tarikatlar ve Yani kimi kendini çok yüksekte görme eğiliminde olan kişiler dışında konuya itibar çok yüksek değildir. Genel olarak Türkçe somut bir dil olduğu için soyut somut madde mana zıtlığına elverişsiz bir dil olduğu için o var olan şeyin değerini onun varlığı nedeniyle bilir. Onun var olmayan bir arka yüzü olduğu fikrine alışık değildir. Ve bunu kabul edeceğini de çok zannetmiyorum. Fakat bu konu ağaçlarla, taşlarla, suyla ya da başka şeyle ilgili değil de dinle ilgili olduğunda böyle bir baskı altına girmek, yani her şeyin bir başka yerde, mana olan bir yerde gerçekleşip bize onun gölgelerinin gösterildiği iddiası çok da fazla direnç gösterebileceğimiz bir yerde durmaz. Buna göstereceğimiz direnç, yani bunun gerçekçi olmadığı, bunun saçma olduğunu söylemekle üstesinden gelebileceğimiz bir şeydir. Fakat aynı zamanda dinin böyle bir mana olarak gelmesi burada biraz zor duruma sokar. Konuyla çok fazla ilgili değildir genel olarak bizimkiler. Yani madde mana, ruh beden gibi konuların ya da bu zıtlıkların derinlikleriyle uğraşmazlar. Bunun biraz saçma olduğunu sezerler, yani bu ayrımların. Çünkü bu kadar gerçek olan bir şeyin gerçek olmadığı iddiası, yani bu varlığın baştan aşağı içinde boşluksuz bir şekilde gerçek olduğunu tecrübe eden bir geleneğin bunun bir hayal olduğu teklifine karşı koyması kolaydır. Mana büyüleyici bir kelimedir ve anlaşılan her şeyin kendisi olarak varlık gösterir. Sorun biraz burada çıkıyor. Yani bir şeyi anladığımızda, anladığımız şeyin büyülü etkisi şeyi ortadan kaldırarak sadece anlamın değerli olduğu bir yere doğru götürebilir. Yani mananın yaygınlık gösterdiği toplumlarda bu sorun görülmüştür. Yani var olan şeyin değersizleşerek asıl değerli olan şeye yönelme gayreti gösterdiklerini doğulu toplumlarda daha çok görürüz. Oysa yani bizim burada bazı pratik çözümlerimiz var. Temizlik gibi mesela. Temizlik maddi bir temizliktir. Ve maddi temizlik aynı zamanda biliriz ki manevi de bir temizliktir. Hatta bu ikisini hiç böyle maddi manevi diye ayırmadan tek bir şey olarak bilir ve öyle kabul ederiz. Mananın ya da işte manevi temizliğin maddi temizlikten ayrı olmadığını biliriz. Bu ikisinin birbirinden ayrı olmadığını, madde ve mana diye ayrı ayrı yapılar olmadığını biliriz. Dolayısıyla bu anlamda bizi çok fazla etkilememiş olsa da yani konuyu bir meslek olarak çalışanların, yani dini eğitim alıp bu eğitimi vermek üzere çalışanların kimilerinde böyle bir büyünün etkisine kapıldığı görülebilir. Onun dışında varlığın kendisine duyulan hürmet ve onda fark edilen, onda doğrudan ve kendiliğinden fark edilen, onun kendinde fark edilen değer başka bir şeyle yok sayılacak, görmezden gelinecek değildir. Yani bu oldukça gerçek bir şey. Var olan şey kendisi olarak değerlidir. Onun arkasında onun değerini sağlayan başka bir şey yoktur. Bunu da bizim görmemiz çok kolaydır. Çünkü böyle bir binlerce yıllık böyle bir görüşün devamıyız. Mananın açtığı yer pek çok kavram için elverişlidir. Arapçaya hem kelimesi hem de anlamıyla dini içeriğin tamamının yerine geçmeye çalışarak maddenin arkasındaki ruh görünümü yansıtarak girer. Bu Arapçaya böyle girmiyor, bize Arapçadan gelirken böyle geliyor. O aradaki farkı koymak gerekir. Parayı tanıyan ve ticaret yapan topluluklar mananın büyüleyici etkisine kapılmazlar. Burada başka bir ayrımla karşı karşıya geliyoruz. Eğer parayla bir yakın alışverişiniz varsa ve onun ne olduğunu biliyorsanız artık mananın size tesiri kalmaz. Çünkü tam da mana gibi bir şeyi elinizde tutuyorsunuz ya da tanıyorsunuz demektir. Mananın Türkçe'ye ulaşması vahyin dini bir içerikle, yani vahyin vahiy olarak değil, vahyin mana olarak aktarılması yoluyladır.
Bizim sorunumuz biraz buradan çıkıyor. Fakat çok da büyük bir sorun olarak değil. Şimdi başka sorunlar var bu konuyla ilgili. Türkçenin somut davranışı nedeniyle Türkiye'de çok geniş bir varlık göstermese de bazı dini gruplar, kimi batıni tarikatlar mananın büyüsüne kapılarak ona bir gerçeklik kazandırmışlardır. Yani mana aleminde birileriyle görüşmeleri ya da mana alemi diye bir yerin sanki Allah'ın katıymış gibi, yani Allah katında olan bir şeymiş gibi bize bir mana alemi tarifi yaparlar. Mana alemi, maneviyat gibi kavramlar asıl gerçek olanın kendisi olduğunu, gördüğümüz ve tanıdığımız gerçekliğin de bir hayal olduğunu duyurma eğilimindedir. Bu yani belli yaş gruplarını etkileyebilecek olsa da genel olarak herhangi bir yerinden çok da fazla etkileneceğimiz bir şey olmadığı kanaatindeyim. Yani hafif bir kendine gelme, bir doğrulmayla üzerinden atılacak bir büyü etkisi gibidir. Ve kelimelerin böyle buğulu ve büyülü anlamlarla dolu gibi olması kökenini bilmiyor oluşumuzdandır. Burada gerçekten bu gibi konularla baş edebilmek için Türkçenin somut tavrı ve varlığına özen göstermemiz gerekir. Bu gibi terkipleri, bu gibi tanımları bir de Türkçe'ye çevirerek bakmak gerekir. Aslında neymiş? Bunu görmeyi kolaylaştırır. Evet, bu mana konusu daha sonra ileride uzun konuşmalar yapacağım zamanlarda, kavramsal çerçeve bittikten sonra arada kendisine değineceğim bir tanım olarak yeterli bir açıklığa kavuşmuştur düşüncesindeyim. Diğer anlam türlerini de ortaya çıkarttıktan sonra dille ilgili asıl kavramsallaştırmalara geçeceğim.